K-pop sahnesinde öyle bir isim var ki hani hem o melek gibi duru güzelliğiyle hem de insanı bir anda durduran, şaşırtan o derin tok sesiyle hemen göze çarpıyor. Stray Kids grubunun Avustralyalı üyesi, evet, Felix'ten bahsediyoruz.
Aynen öyle. Ve sadece sesiyle de kalmıyor, değil mi? Sahnedeki o enerjisi, dans yeteneği, sonra moda dünyasında kendini açtığı alan ve bir de pek konuşulmasa da o yardımseverliği. Gerçekten çok yönlü bir sanatçı Felix.
İşte bugün tam da bu yüzden senin için internetin farklı köşelerinden topladığım bilgileri, ne bileyim profil siteleri var, hakkında yazılmış makaleler, Wikipedia'daki özetler, hatta hayranların kendi arasındaki tartışmalar, YouTube analizleri falan hepsini bir masaya yatıralım istiyoruz. Amacımız böyle kuru bilgi aktarmak değil de bu parçaları birleştirip anlamlı bir resim çıkarmak.
Kesinlikle. Felix'in Avustralya'daki o ilk yıllarından başlayıp K-pop yıldızlığına giden yolculuğuna, onu o yapan yeteneklerine, kişiliğine dair ipuçlarına kadar birçok konuya değineceğiz. Felix'in dünyasına şöyle bir yakından bakmaya hazırsan, hadi başlayalım.
Felix'in hikayesi aslında ilginç bir yerde başlıyor, Avustralya. 15 Eylül 2000'de Sydney'de Seven Hills diye bir yerde doğmuş. Ailesi Koreli ama Avustralya'ya göç etmişler. Yani iki kültürün tam ortasında büyümüş diyebiliriz aslında.
Evet, bu çift kültürellik onun kimliğinde önemli bir yer tutuyor bence de. İki kız kardeşi var, bir ablası Rachel ya da Jisue diye de geçiyor. Bir de küçük kız kardeşi Olivia. Eğitimini de yine Sydney'de St. Patrick's Marist College diye özel bir Katolik okulunda almış. Kendisi de Katolikmiş zaten. Kaynaklarda şey diyor, çocukken müziği çok seviyormuş ve hep şarkıcı olmak istemiş.
Ama müzik bir yana çok ciddi bir spor geçmişi de var, değil mi? Onu okuyunca şaşırdım biraz. Tam 12 yıl tekvando yapmış. Bu hani öyle haftada bir kursa gitmek gibi değil. Bayağı ciddi bir adanmışlık.
Kesinlikle öyle. Ve bu 12 yılda öyle sadece yapmış olmak için değil, 3. seviye siyah kuşağa kadar yükselmiş. Hatta şey diyorlar, çeşitli turnuvalarda kazandığı 60'ın üzerinde madalyası varmış. Bu müthiş bir şey. Yani sadece fiziksel bir aktivite değil bu. Aynı zamanda disiplin, odaklanma, dayanıklılık. Bütün bunları öğreten bir sanat dalı. Yüzmeyi de çok seviyormuş bu arada. Bir yarışmada ikinciliği bile varmış. Bu spor geçmişi, özellikle tekvando, onun ilerideki kariyerini, dansını falan sandığımızdan daha fazla etkilemiş olabilir.
Peki bu kadar disiplinli, sporcu, Avustralya'da yaşayan bir genç nasıl oldu da kendini K-pop gibi acayip rekabetçi bir dünyanın içinde buldu? Biraz şans işi mi olmuş acaba?
Bir bakıma öyle denebilir. JYP Entertainment tarafından sokakta yürürken keşfedilmiş ve seçmelere davet edilmiş.
Düşünsene, daha 17 yaşında. Freestyle dansıyla seçmeleri kazanmış ve şirketle anlaşmış. Şubat 2017'de de resmi olarak stajyerliğe başlamış. Ama bu süreç özellikle başlarda onun için bayağı zorlu geçmiş.
Tahmin edebiliyorum yani, tek başına ailenden uzakta kalkıp Seul'e gidiyorsun, yepyeni bir kültür, yeni insanlar ve tabii en büyük engel Korece öğrenmek. Kaynaklarda bu dil bariyerinin onu başta epey zorladığını ama hani öğrenmekten de keyif aldığını söylüyor.
Evet, bir de Avustralya'daki o daha rahat okul hayatından sonra Güney Kore'deki o yoğun stajyerlik temposuna alışmak da kolay olmamıştır herhalde. Ama ilginç bir şekilde stajyerlik süresi aslında oldukça kısa. Sadece bir yıl kadar. Sonrasında grubun lideri Bang Chan onu bizzat seçerek Stray Kids adlı hayatta kalma şovuna dahil ediyor. Bang Chan'ın bu hamlesi onun için gerçekten kritik bir dönüm noktası olmuş.
O şov, yani Stray Kids şovu, 2017 sonlarına doğruydu sanırım. Felix için tam bir duygusal roller coaster olmuş gibi. Özellikle o an hani JYP'nin kurucusu Park Jin-young tarafından Korecesi yeterli değil ve bir de sanırım bir dans hatası yüzünden elendiği bölüm.
Çok çok zor bir an o gerçekten. Özellikle onu Avustralya'dan getiren ve hani seni asla geride bırakmam gibi bir söz veren Bang Chan için de büyük bir hayal kırıklığı olmuş o an. Ama işte kader diyelim. Bir sonraki bölümde hem hayranların inanılmaz desteği hem de tekrar bir değerlendirme sonucu Felix gruba geri dönme şansını yakalıyor. Bu da aslında onun ne kadar sevildiğini ve potansiyelinin ne kadar erken fark edildiğini gösteriyor.
Ve finalde de seyircilerin %96 gibi ezici bir çoğunluğu evet 9 kişi olarak debut yapsınlar deyince Felix de Stray Kids'in resmi bir üyesi olarak yola devam ediyor. Mart 2018'de I Am Not albümü ve District 9 şarkısıyla çıkış yapıyorlar. Gerçi grup daha sonra Woojin ayrılınca 8 kişi kaldı ama Felix'in o zorlu eleme sürecini atlatıp grubun bir parçası olması hikayesinin önemli bir noktası.
Kesinlikle. Hatta debut yapmadan önce yayınlanan Mixtape albümünde bazı şarkı sözlerine katkıda bulunmuş olması da onun sadece bir performer olmadığını, işin mutfağına da dokunduğunu gösteriyor. Bir de şu isim meselesi var. Korece adı Lee Yong-bok. Başlangıçta JYP bu ismin biraz eski moda olduğunu düşünmüş galiba ama hayranlar o kadar çok sevmiş ve benimsemiş ki Felix de zamanla bu ismi kabullenmiş ve şimdi o da bu ismi sevgiyle taşıyor gibi.
Gelelim Stray Kids içindeki rollerine ve onu bu kadar özel yapan yeteneklerine. Resmi pozisyonları lider rapper ve lider dansçı olarak geçiyor ama Felix deyince herhalde çoğu kişinin aklına ilk gelen şeylerden biri o sesi, değil mi?
Evet, o inanılmaz derin basobariton ses tonu gerçekten şaşırtıcı.
Bu ses, Felix'in genellikle hani elf gibi daha narin, ince hatlı olarak tanımlanan fiziği ve yüz hatlarıyla öyle bir kontrast oluşturuyor ki, işte bu kontrast Stray Kids şarkılarında çok bilinçli bir şekilde kullanılıyor. Genellikle killing parts dediğimiz, yani şarkının en akılda kalıcı, en vurucu kısımları Felix'e veriliyor. Kendisi de zaten bir röportajında grubun basıyım ben diyor.
Kendi anlatımına göre bu ses ergenlikle birlikte doğal olarak gelişmiş ve etrafındaki insanlar da ona ses tonunun çok etkileyici olduğunu söylemeye başlamışlar. Kayıt yaparken tonlamasına, perdesine falan özellikle dikkat ettiğini de belirtiyor. Yani bu sesi kontrol etmek de başlı başına bir yetenek aslında.
Şimdi ilginç tarafı şu ama normal konuşurken veya özellikle heyecanlandığında üyelerle şakalaşırken falan sesinin oldukça tizleşebildiğini görüyoruz. Yani aslında acayip geniş bir ses aralığına sahip. Bu durum da hayranlar arasında sık sık kesinlikle seslendirmenlik yapmalı gibi yorumlara neden oluyormuş. Animasyonları sevdiği için kendisi de buna sıcak bakıyor gibi duruyor. Bu vokal çeşitliliği onu daha da çekici kılıyor bence.
Sadece sesi değil tabii, dansı da grubun en önemli silahlarından biri. Lee Know ve Hyunjin'le birlikte Dance Racha olarak bilinen grubun ana dans hattını oluşturuyorlar. Dance Racha, grubun sahne performanslarının bel kemiği diyebiliriz herhalde.
Ve işte burada yine o 12 yıllık tekvando geçmişi devreye giriyor. Bu, hani sadece 12 yıl yapmış demek değil, bu vücuda işlemiş bir kas hafızası, bir temel demek. Yapılan dans analizlerinde tekvandodan gelen o yüksek diz çekme yeteneği, bacak esnekliği, çevikliği, dengesi ve gücünün dansına nasıl yansıdığı çok net bir şekilde görülüyor.
Evet, bazı analizlerde özellikle bacak hareketlerinin keskinliğine ve o güçlü tekme figürlerine dikkat çekiliyor. Mesela My Pace şarkısındaki o yan tekmesi çok ikoniktir. Tekvando'nun getirdiği o hızın hareketlerini daha temiz, daha keskin ve enerjik gösterdiği de vurgulanıyor.
Hızının fiziksel olarak Dance Racha'daki diğer üyelere, yani Lee Know ve Hyunjin'e göre belki biraz daha ufak tefek olan yapısını dengelediği söyleniyor. Dönüşleri ve ayak hareketleri çok seri, dans ederken hareketlerinin izlediği yolun, yani o pathway dedikleri şeyin çok net olması dansının temiz ve okunaklı görünmesini sağlıyor. Thunderous veya Side Effects gibi zor koreografilerde bunu net görebilirsin. Belki Hyunjin kadar böyle akışkan, kendine özgü bir tarzı olmadığı yönünde yorumlar var ama teknik gücü ve kontrolü kesinlikle tartışılmaz.
Peki ya rap yetenekleri? Bu konuda kaynaklarda ve hayran yorumlarında sanki biraz daha farklı görüşler var gibi, değil mi?
Grubun diğer rapçileri Han ve Changbin genellikle dördüncü neslin teknik olarak en güçlü rapçileri arasında sayılıyor. Felix için durum biraz daha farklı yorumlanıyor sanki.
Evet, orada şöyle bir ayrım var gibi. Bazıları Felix'in rap yeteneğinin mesela dansı kadar baskın olmadığını ve daha çok idol rapçi dediğimiz tarzda olduğunu düşünüyor. Yani teknik flow karmaşıklığından ziyade karizmasıyla, sahne duruşuyla ve tabii ki o eşsiz derin sesiyle öne çıkan bir tarz. Hatta Bang Chan'ın meşhur bir lafı var. Felix'e ikonik kısımlar verilmiyor. Felix o kısımları ikonik yapıyor. Bu aslında Felix'in sunum gücüne ve o ses tonunu kullanma becerisine yapılmış bir övgü.
Akış flow konusunda daha fazla deneme yapabileceği, daha gelişime açık olduğu yönünde yorumlar okudum ben de. Ama diğer yandan o derin sesi bu kadar etkili kullanmak, özellikle bazı şarkılarda duyduğumuz o homurtulu growl tekniği uygulamak da başlı başına bir beceri ve doğru nefes tekniği gerektiriyor, değil mi? Bu hani basit bir ses efekti değil yani.
Kesinlikle değil. Yani yeteneği belki tartışılırken bile kendine has, unutulmaz bir imza bıraktığı çok açık. Muddy Water gibi şarkılarda mesela daha farklı bir yönünü gösterip rap yeteneğini de kanıtladığı söyleniyor. Belki teknik olarak Han veya Changbin seviyesinde görülmüyor bazılarınca ama kendi kulvarında o sesle inanılmaz etkili olduğu kesin.
Bu temel yeteneklerinin yanında grup dışında da kendini gösterdiği başka alanlar da oldu tabii. Solo işler, işbirlikleri falan.
Evet, mesela bir dönem İngilizce yayın yapan Pops in Seoul programını sunmuştu. Bu onun İngilizce hakimiyetini ve sunuculuk yönünü de gösterdi bize. Ayrıca Stray Kids'in SKZ Replay albümünde yer alan Deep End isimli ilk solo şarkısı var. O daha çok vokal odaklı, daha duygusal bir parçaydı. Konserlerde söylediği ama henüz resmi yayınlanmamış Rev It Up gibi solo şarkıları da var.
Başka sanatçılarla da işbirlikleri yaptı. Twice'tan Nayeon'un solo şarkısı No Problem'da yer aldı. Sonra Japon sanatçı Lisa'nın popüler anime Solo Leveling için yaptığı Reawaker şarkısına eşlik etti. Bunlar onun uluslararası alanda da tanınırlığını arttırıyor tabii.
Aynen. Bir de grup arkadaşlarıyla yaptığı işler var. Mesela Han ve I.N ile bir dizi için Genie diye soundtrack seslendirdiler. Şarkı yazarlığına katkısı da azımsanmayacak düzeyde. Kore Müzik Telif Hakları Derneği'nde, KOMCA, 20'den fazla şarkıda yazar olarak adı geçiyormuş. İşte Muddy Water, Taste, FNF, #LoveStay gibi birçok sevilen şarkıda onun da imzası var. Bu da yaratıcı sürecin içinde ne kadar aktif rol aldığını gösteriyor aslında.
Ve tabii ki Felix deyince özellikle son yıllarda akla gelen en önemli alanlardan biri moda.
O kendine has görünümü, hani artık imzası haline gelen çilleri, zaman zaman tercih ettiği o platin sarısı saçları, mulet kesimleri ve stil tercihleriyle çok kısa sürede bir moda ikonuna dönüştü resmen.
Kesinlikle. Teen Vogue onu gelişmekte olan bir moda yıldızı olarak tanımlamıştı. British Vogue ise Baby Girl estetiği, yani daha böyle yumuşak, sevimli ama aynı zamanda stil sahibi bir görünüm, onun öncülerinden biri olduğunu yazmıştı. O sıkça bahsedilen eterik, elf benzeri görünümü moda dünyasının radarına fena takıldı.
Kendisi de röportajlarında hani cinsiyet ayrımı gözetmeyen androjen modaya ilgi duyduğunu söylüyor zaten. Renkleri, aksesuarları, çantaları, platform ayakkabıları falan çok cesurca kullanıyor. Bu yaklaşımı özellikle Louis Vuitton'la kurduğu ilişkide zirveye ulaştı diyebiliriz. Ağustos 2023'te markanın global elçisi oldu. Bu K-pop için de onun kariyeri için de çok büyük bir adımdı.
Sadece elçi olmakla da kalmadı, markanın kadın giyim kreatif direktörü Nicolas Ghesquière tarafından ilham perisi yani Muse olarak tanımlandı. Bu, moda dünyasında gerçekten çok özel bir statü. Markanın Paris, Seul, Barcelona gibi önemli şehirlerdeki defilelerinin hep en ön sırasında yer aldı. Hatta Mart 2024'te ve sonra Mart 2025'te Paris Moda Haftası'nda Louis Vuitton için podyuma çıktı, modellik yaptı. Bu inanılmaz bir şey.
Bu işbirliği sadece podyumla da sınırlı kalmadı anladığım kadarıyla. Marka Stray Kids'in turları için ona özel kostümler tasarlamış. Bir de UNICEF yararına çıkarılan Silver Locket takı koleksiyonu için de birlikte çalışmışlar. Louis Vuitton dışında da önemli işbirlikleri var tabii. Güney Koreli lüks eşya grubu iki Combined'ın markaları var. Gentle Monster gözlükleri, Tamburins parfümleri gibi. Sonra lüks güzellik markası Hera'nın ilk erkek global elçisi oldu. Hatta adına ruj bile çıkarıldı. Bir de popüler çay zinciri Gongcha gibi çok farklı alanlarda markalarla çalışıyor.
Evet, bu kadar farklı ve büyük markayla çalışması onun sadece K-pop hayranları arasında değil, küresel moda ve güzellik endüstrisinde de ne kadar etkili, ne kadar aranan bir figür haline geldiğini çok net gösteriyor. 2024 Met Gala'daki o görünümü de bunun bir kanıtıydı zaten, sosyal medyada acayip konuşuldu. Onun stil tercihleri sadece kıyafet değil, aynı zamanda bir ifade biçimi adeta.
Peki, sahnedeki ve podyumdaki bu etkileyici figürün perde arkasındaki kişiliği nasıl? Kaynaklar o konuda neler söylüyor? Biraz daha kişisel detaylara girelim mi?
Tabii. İlginç bir detay mesela, MBTI kişilik tipinin zamanla ENFP'den ENFJ'ye değiştiğini söylemiş.
Bunu da hani daha olgunlaşmasına, insanları daha dikkatli dinleyip onlara teselli verme isteğinin artmasına bağlamış. Bu onun o yardımsever yönüyle de bayağı örtüşüyor aslında.
Üyelerin taktığı lakaplar da onun o sevecen tarafını gösteriyor sanki. Bey Bijikseo, Bebajikseo gibi böyle kulağa sevimli gelen lakapları varmış. Bir de Korece adı Yongbok ve İngilizce adı Felix'in ikisinin de mutluluk anlamına gelmesiyle bağlantılı olarak Hengbok, mutluluk lakabı varmış ki bu onun için çok anlamlıymış. Üyelere sık sık sarıldığı, onlara sevgi gösterdiği biliniyor zaten.
Hobileri arasında müzik dinlemek, dans etmek, alışveriş yapmak, seyahat etmek ve beatbox yapmak sayılıyor. Korku filmlerinden, korkunç şeylerden hiç hoşlanmıyormuş ama ilginç bir şekilde sivrisinek sesini taklit edebiliyormuş. Böyle küçük komik detaylar var. Gergin olduğunda dudaklarını ısırması veya nabzını kontrol etmesi gibi küçük alışkanlıkları da not edilmiş. Bir de amatör olarak fırıncılıkla ilgileniyormuş ve sık sık kendi yaptığı brownie'leri üyelere, personele ikram ediyormuş. Hani o meşhur Brownie Boy lakabı da buradan geliyor. Bu küçük detaylar onu daha samimi, daha ulaşılabilir kılıyor bence.
Bu sıcak kişiliğin bir de yardımseverlikle birleştiğini görüyoruz ki bu gerçekten çok etkileyici. Felix'in filantropi yani yardımseverlik çalışmaları oldukça dikkat çekici ve en önemlisi çok tutarlı görünüyor.
Evet, bu konuda gerçekten çok istikrarlı. 2020'den beri Save the Children organizasyonuna düzenli olarak bağış yapıyormuş ve bu kuruluşun Onur Kulübü'ne üye olmuş. Odak noktası genellikle çocukların refahı gibi duruyor.
2023'teki Türkiye-Suriye depremleri için yaptığı 50 milyon wonluk bağış da burada unutulmadı tabii. Ama asıl büyük ve ses getiren adımı sanırım Ocak 2024'te attı. Laos'taki zor durumdaki çocuklar için UNICEF Kore Komitesi'ne tam 100 milyon won yani yaklaşık 75-80 bin dolarlık bir bağış yaptı ve bu onu UNICEF Onur Kulübü'nün tarihteki en genç üyesi yaptı.
Ve bu sadece parayı gönderip çekilmekle kalmadı. Çok kısa bir süre sonra annesiyle birlikte bizzat Laos'a gidip UNICEF'in oradaki projelerinde gönüllü olarak çalışmalara katıldı. Bu onun bu konuya ne kadar kalpten bağlı olduğunu gösteriyor bence. Doğum günlerini de büyük bağışlarla kutlama gibi güzel bir geleneği oluşmuş. 2024 ve 2025 doğum günlerinde yine yüz milyonlarca won'u hem UNICEF Laos projesine hem de Kore'deki dezavantajlı çocuklara destek olmak için World Vision gibi kuruluşlara bağışladı.
Bu samimi çabaları da karşılıksız kalmadı tabii. Eylül 2024'te UNICEF Kore İyi Niyet Elçisi olarak atandı. Bu kadar genç yaşta hem küresel bir ikon olup hem de bu kadar büyük bir sorumluluk üstlenmesi ve platformunu sürekli iyilik için kullanması gerçekten takdire şayan.
Kesinlikle. Kişisel hayatına dair diğer notlara bakarsak, arkadaş çevresinde başka K-pop gruplarından isimler var. The Boyz'dan Eric gibi.
Rol modeli olarak BBG'den G-Dragon'u gösteriyor. Sağlık konusunda ise maalesef bazı zorluklar yaşamış, bel fıtığı teşhisi konmuş bir ara. Bu zaman zaman performanslarını etkilese de fizyoterapiyle başa çıkmaya çalışıyor. Bir de bir araba kazası sonrası sinir sıkışması gibi bir durum yaşamış ama bunlarla mücadele ediyor.
Ve tabii ki dil konusu, başlangıçta çok zorlansa da kaynakları artık Koreceyi çok akıcı konuştuğunu ve sürekli kendini geliştirdiğini belirtiyor. Hatta bir röportajında şakayla karışık "Artık İngilizcem köreldi galiba" dediği bile aktarılmış. Bu da aslında dile ne kadar hakim olduğunu ve Kore'deki hayata ne kadar adapte olduğunu gösteren güzel bir detay.
İşte tüm bu parçaları bir araya getirdiğimizde karşımızda sadece derin sesiyle veya moda ikonu kimliğiyle öne çıkan bir yıldız yok aslında. Avustralya'dan gelip dil engelini aşan, tekvando disiplinini sahneye taşıyan, hayatta kalma şovundaki o zorlu elemeden geri dönen, küresel bir etki yaratırken yardımseverliğini hiç bırakmayan, gerçekten çok katmanlı, çok yönlü bir figür görüyoruz.
Onun hikayesi yeteneğin tek başına yetmediğini, azmin, uyum sağlama becerisinin ve karakterin de bu yolculukta ne kadar kritik olduğunu gösteriyor bize. Stajyerlik günlerinden Louis Vuitton podyumuna, oradan UNICEF elçiliğine uzanan bu yolculuk sürekli bir büyüme ve kendini aşma hikayesi gibi adeta.
Peki bu kadar farklı yönü, bu kadar farklı yeteneği bünyesinde barındıran Felix'in geleceği hakkında ne düşünebiliriz? O eşsiz sesi, dans yeteneği, gelişen moda vizyonu ve o Avustralya-Kore geçmişinden gelen kültürel birikimi, Stray Kids'in o dinamik enerjisinin ötesinde bireysel olarak ileride nasıl daha farklı, belki daha kişisel sanatsal ifadelere dönüşebilir sence?
Ve sahip olduğu bu küresel platformu, o genç yaşta üstlendiği sorumluluğu ve yardımseverlik tutkusunu düşününce, gelecekte dünyada pozitif bir etki yaratmak için hangi yeni kapıları aralayabilir, belki hangi sosyal projelere öncülük edebilir? İşte bunlar belki de senin de üzerine biraz düşünebileceğin, kafa yorabileceğin sorular olabilir.